Tebrikler! Bu yıl sayısı on beş bine yaklaşan Türkiye Bursları ailesinin yeni bir üyesi olmaya hak kazandınız. Türkiye'deki eğitim hayatınıza sorunsuz ve kolay bir şekilde başlayabilmeniz için yapmanız gerekenler hakkında sizlere kısa bilgiler vermek istiyoruz. Türkiye'ye gelmeden önce belgelerin toplanması, tercüme edilmesi ve onaylatılması. Davet mektubunu aldığınızda ilk olarak işlemlerinizde ihtiyaç duyacağınız belgelerinizi hazırlayın. Bu belgeler, davet mektubunun çıktısı, pasaport veya kimlik belgesinin aslı ve fotokopisi, en son bitirdiğiniz eğitim kurumundan alınan diplomanın aslı ve Türkçe tercümesi, en son bitirdiğiniz eğitim kurumundan alınan transkriptin aslı ve Türkçe tercümesi, son üç ay içerisinde resmi bir sağlık kurumundan alınmış, bulaşıcı ve kronik bir hastalığı bulunmadığını gösterir sağlık raporu ve Türkçe tercümesi, lisans eğitimi alacak öğrenciler için lise denklik belgesi, lisans veya yüksek lisans eğitimini Türkiye'de tamamlamış öğrenciler için son üç yılda alınmış ALES sonuç belgesi, yerleştirilen üniversitenin talep etmesi halinde G R E, G M A T ve benzeri sınav sonuç belgesi, varsa Türkçe yeterlilik belgesi, İngilizce, Almanca, Fransızca veya Arapça eğitim veren bölümler için üniversitenin kabul ettiği yabancı dil yeterlilik belgesi. Ayrıca öğrenci vizesi işlemleri için Türkiye'deki öğrenim süresini kapsayacak şekilde alınmış bir pasaport, konsolosluklardan temin edebileceğiniz öğrenci vizesi başvuru formu, vize harcı, davet mektubu, bir adet pasaport fotoğrafı, sağlık belgesi talep edilmektedir. Sağlık raporunun hangi kurumlardan alınabileceği, Türkçe tercümenin nerede yapılabileceği ve vize işlemleri konularında bilgi almak amacıyla öncelikle size en yakın Türkiye Cumhuriyeti Dış Temsilciliği ile telefonla irtibata geçmenizi tavsiye ederiz. Sizlere bildirilen tarihlerde gerekli belgelerin orijinalleri ve bir fotokopisi ile birlikte size en yakın dış temsilciliklerimize giderek diploma, transkript ve sağlık raporunun Türkçe tercümeleri de dahil belgelerinizi onaylatabilirsiniz. Türkiye'de lisans eğitimi alacak öğrencilerden ayrıca lise denklik belgesi istenecektir. Öğrenciler bu belgeyi bulundukları ülkede Türkiye Cumhuriyeti Eğitim Müşavirliği varsa Türkiye'ye gelmeden önce ülkelerinde, yoksa Türkiye'ye geldikten sonra eğitim görecekleri illerdeki Milli Eğitim Müdürlüklerinden alabilirler. Bursluluk taahhütnamesinin imzalanması. Dış temsilciliklerimizde belgelerinizi kontrol edip onaylattıktan sonra adınıza oluşturulmuş bursluluk taahhütnamesini imzalamanız gerekmektedir. Eğer Türkiye'deyseniz Ankara'da bulunan Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nda da taahhütnamenizi imzalayabilirsiniz. Bursluluk taahhütnamesinin bir örneğine Türkiye Bursları internet adresinden ulaşabilirsiniz.
Vize işlemleri. Türkiye burslarından yararlanan öğrenci ve araştırmacıların Türkçe yaz kursu için turist vizesi, araştırma programları için araştırma vizesi, ön lisans, lisans veya lisansüstü düzeylerdeki eğitim için öğrenci vizesi seçeneklerinden kendilerine uygun olanı temin etmeleri gerekmektedir. Öğrenci vizesi en yakın diplomatik temsilciliklerimizden alınır. Öğrenci vizesi başvuruları en geç sekiz hafta içinde yanıtlanacağından bu süreyi dikkate alarak erkenden başvurmanız yararlı olacaktır. Yolculuk. Vizenizi aldıktan sonra sizlere bildirilen tarihlerde Türkiye'ye gelmek üzere hazırlıklarınızı tamamlayın. Eğitim göreceğiniz üniversite ve Türkçe Hazırlık Merkezi ile kalacağınız yurdun sistemdeki iletişim adreslerini kontrol edin ve bu bilgileri yanınızda bulundurmayı unutmayın. Ülkenizden Türkiye'ye ilk gelişinizde uçak biletiniz Türk Hava Yolları ile işbirliği halinde Türkiye Bursları tarafından alınacaktır. Size en uygun uçuş tarihi için Türkiye Bursları ekibi sizinle irtibata geçecektir. Uçak biletini kendiniz almak isterseniz, Türkiye'ye geldikten sonra biletinizi başkanlığımıza göstermeniz halinde ödediğiniz tutar size ödenecektir. Türkiye'ye geldikten sonra havaalanından kalacağınız adrese gidiş. İstanbul Atatürk ya da Ankara Esenboğa Havalimanı'na geldiğinizde pasaport kontrol noktasının hemen çıkışında yer alan ve size bildirilen karşılama tarihlerinde hizmet verecek olan Türkiye Bursları Karşılama Masası'nı göreceksiniz. Karşılama masasındaki görevliler son varış noktasına kadar yolculuğunuzun devamı ile ilgili sizlere yardımcı olacaklardır. İç hat bağlantısıyla eğitim göreceği şehirlere gidecek öğrencilerimiz, eğer gittikleri gümrüklü bir havalimanıysa valizlerini almadan, eğer gümrüksüz bir havalimanıysa valizlerini alarak iç hatlar terminaline gitmeleri gerekmektedir. İstanbul ve Ankara'ya yakın şehirlere ise otobüsle seyahat edilecektir. Havalimanından otobüs terminallerine varsa karşılama masaları tarafından organize edilmiş araçlarla, yoksa kendi imkanlarınızla gidebilirsiniz. Yurtlara yerleşme ve kayıt. Öğrenim göreceğiniz şehre vardığınızda sizlere bildirilen yurt adresinize gidin ve görevlilere davet mektubu ve yurt yerleştirme belgesinin çıktısını göstererek kayıt işlemlerini başlatın. Yurt kayıt işlemlerinde ilk olarak pasaport fotokopisi ve beş adet vesikalık fotoğrafa ihtiyacınız olacaktır. Üniversiteye kayıt olduktan sonra öğrenci belgenizi de yurt müdürlüğüne vermeniz gerekecektir. Türkiye Bursları kapsamında yurtlarda kalan öğrencilerimizden herhangi bir ücret alınmamaktadır. Sizlere bildirilen yurtlara süresi içinde kayıt olmamanız veya yurtlardan çıkmanız durumunda ikinci bir defa ücretsiz konaklama imkanı sağlanamamaktadır. Yurtlarda kaldığınız sürece yurt kurallarına uyulması gerektiğini hatırlatmak isteriz. Üniversiteye kayıt.
Yurt işlemlerini tamamladıktan sonra yerleştiğiniz üniversitenin uluslararası öğrenci ofisi ya da rektörlüğe bağlı öğrenci işleri bürosuna giderek kayıt işlemlerinizi başlatabilirsiniz. Üniversiteye kayıt için gerekli olan belgeler şunlardır. En son mezun olduğunuz eğitim kurumundan aldığınız diploma veya geçici mezuniyet belgesi. En son mezun olduğunuz eğitim kurumundan aldığınız resmi olarak onaylanmış transkript. Lisans öğrencileri için lise denklik belgesi. Öğrenci vizeli pasaportun aslı ve kimlik bilgileriyle geçerlilik süresini gösteren sayfaların fotokopisi. Üniversitenin talep etmesi halinde uluslararası geçerliliği olan yabancı dil belgesi, TOEFL, I E L T S ve benzeri. Üniversitenin talep etmesi halinde ulusal, ALES veya uluslararası sınav sonuç belgeleri, G R E, G MAT ve benzeri. Varsa Türkçe yeterlilik belgesi. Son altı ay içinde çekilmiş dört virgül beş çarpı altı santimetre ebadında sekiz adet vesikalık fotoğraf. Unutmayın, kayıt esnasında diploma ve transkriptinizin aslıyla birlikte Türkçe tercümelerini de yanınızda bulundurmanız gerekmektedir. Eğer bu belgelerin tercümeleri yurt dışında bulunan Türkiye Cumhuriyeti dış temsilciliklerinde onaylatılamamışsa, Türkiye'de bulunan noterlerde bu işlem ücret karşılığında da yapılabilmektedir. Türkçe Hazırlık Kursu'na kayıt. Türkiye Bursları kapsamında her öğrencinin C bir düzeyinde Türkçe yeterlilik sertifikasına sahip olması gerekmektedir. Eğer Türkçe biliyorsanız ve yeterlilik belgenizi üniversitenizin kabul ettiği bir Türkçe öğrenim merkezinden almışsanız, üniversite öğreniminize doğrudan başlayabilirsiniz. Türkçe biliyor ancak yeterlilik belgeniz yoksa, ilan edilen tarihlerde üniversitenizin Türkçe öğrenim merkezinde düzenlenecek olan sertifika sınavlarına katılabilirsiniz. Türkçe bilmeyen ya da yeterli düzeyde sertifikası olmayan öğrencilerimizin ise Türkiye Bursları sistem sayfasında bildirilen Türkçe Öğrenim Merkezi'ne istenen belgelerle birlikte giderek kayıt yapmaları gerekmektedir. sekiz ay devam edecek olan Türkçe öğreniminiz süresince derslere devam etmeniz ve sizlere sunulan öğrenim programına uymanız başarınızı önemli ölçüde arttıracaktır. Akademik yılın sonunda C bir seviyesinde başarılı olduğunuza dair belge almanız ve ilgili kurumlara sunmanız gerekmektedir. İkamet işlemleri. Türkiye'ye geldikten sonra vize süresi bitmeden ikamet izni başvurusu yapılmalıdır. İkamet izni Türkçe hazırlık için bir yıl, sonrasındaysa öğrenim düzeyinize göre ön lisans için iki yıl, lisans için dört yıl, yüksek lisans için iki yıl, doktora için dört yıl süreli olarak verilmektedir. İkamet izni başvuruları en geç doksan gün içinde sonuçlandırılır ve ikamet izni belgesi verilir. İkamet izni randevusu almak için e ikamet nokta goc nokta gov nokta tr internet adresini ziyaret ederek ikamet izni başvuru formunu eksiksiz olarak lütfen doldurun.
İkamet izin belgeleri belirttiğiniz adrese gönderildiğinden dolayı formu doldururken girmiş olduğunuz adresinizin doğruluğundan emin olun. Randevu sırasında fotoğrafınızı sisteme yüklemeniz gerektiği için bilgisayarınıza kaydedilmiş vesikalık fotoğrafınızı hazır bulundurmanız önemlidir. Başvuru formunu doldurduğunuzda randevu tarihi, başvuru numarası ve gerekli belgelerin gösterildiği ikamet izni başvuru formu oluşturulacaktır. Bu formla randevu gün ve saatine kadar ülkemizde yasal olarak kalma hakkınız bulunmaktadır. Randevunuzda belirtilen gün ve saatte bulunduğunuz şehirdeki İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne gidin. İkamet izni için gereken belgeler şunlardır. İkamet izni başvuru formu, dört adet vesikalık fotoğraf, geçerli ve uzun süreli pasaportun aslı, pasaportunuzun kimlik, son giriş ve geçerlilik sürelerini gösteren sayfalarının fotokopisi, durumunuza uygun şekilde alınmış vize, ikamet tezkeresi ücreti, üniversiteden alınan yeni tarihli öğrenci belgesi. İkamet izninizi veya pasaportunuzu kaybetmeniz halinde vakit kaybetmeden ilgili makamlara başvurarak en geç on beş gün içinde yenisini almanız gerekmektedir. İkamet izin sürenizin son altmış gününden itibaren uzatma başvurusunda bulunabilirsiniz. Herhangi bir ceza ödememek ve giriş yasağı almamak adına ikamet izni süresi dolmadan mutlaka uzatma başvurusu yapılmalıdır. Yabancı kimlik numarası. Yabancı kimlik numarası, Türkiye'deki sağlık hizmetleri, banka işlemleri gibi bütün resmi işlemlerinizde talep edilecek olan bir bilgidir. Yabancı kimlik numaranız, ikamet izninizi aldıktan sonra sistem tarafından otomatik olarak belirlenir ve ikamet izin belgesinde yazılır. Sağlık sigortası. Türkiye'de öğrenim gördüğünüz süre içerisinde Türkiye Cumhuriyeti tarafından sunulan eşit, kapsamlı ve kaliteli sağlık hizmetlerinden yararlanmak için genel sağlık sigortası kapsamına alınacaksınız. Sağlık sigortasından yararlanabilmek için yabancı kimlik numarasının Türkiye Bursları ekibine sistem üzerinden bildirilmesi gereklidir. Sonrasındaki işlemler sizin adınıza Türkiye Bursları tarafından yürütülecektir. Yabancı kimlik numaranızı belirtmek suretiyle özel hastanelerden katkı payı ödeyerek, devlet hastanelerindense ücretsiz olarak yararlanabilir, doktorun uygun gördüğü ilaçları reçeteleriyle herhangi bir eczaneden sadece katkı payını ödeyerek tedarik edebilirsiniz. Gitmiş olduğunuz sağlık kuruluşunda yabancı kimlik numaranızla aktivasyon alınamaması halinde en yakın sosyal güvenlik merkezine giderek K P S kimlik güncelleme işlemi yapılması gerekmektedir.
Banka hesabı. Aylık burslar her ayın yirmi beşinde adınıza açılmış olan Vakıfbank hesaplarına yatırılmaktadır. Bursunuzu kolaylıkla çekebilmek için sizlere bildirilecek tarihlerde Vakıfbank şubesine pasaportunuz ve ikamet izniniz, ikamet izniniz yoksa yurt kayıt belgeniz veya öğrenci belgeniz ya da TÖMER belgenizle birlikte giderek adınıza açılmış olan hesabı aktifleştirmeniz gerekmektedir. Bu işlem sırasında bankomat yani A T M kartınızın size en yakın Vakıfbank şubesine gelmesini talep edebilirsiniz. Bazı bilgi ve tavsiyeler. Türkiye'de bulunduğunuz sürece pasaport veya ikamet izin belgenizi mutlaka yanınızda bulundurun. Türkiye'deki resmi kurumların çalışma saatleri genellikle sıfır dokuz on yedidir. Eğitim ve sosyal hayatınızla ilgili sorun, görüş ve önerilerinizi sıfır sekiz yüz elli dört yüz elli beş sıfır dokuz yüz seksen iki numaralı Türkiye Bursları Çağrı Merkezi'ne iletebilirsiniz. Ayrıca Türkiye Bursları Facebook ve Twitter hesaplarına üye olarak güncel değişiklik ve duyuruları takip edebilirsiniz. Eğer Türkiye Bursları başvuru sistemindeki ad soyadınız pasaportunuzda yazılı olandan farklıysa, Türkiye'ye gelmeden önce pasaport kopyasıyla bu durumu Türkiye Bursları ekibine mutlaka e-postayla bildirin. Bu bildirim, Türkiye'deki bütün resmi işlemlerinizde sorun yaşamamanız adına önemlidir. Misafirperverliğiyle tanınan Türk insanlarıyla iletişim kurmakta hiç zorlanmayacağınızdan eminiz. Farklı bir ülkede yaşamaya başlayan her insanın değişik şekil ve boyutta kültür şoku yaşayabileceğini mutlaka aklınızda tutun. Bu süreci kolay atlatmak için insanlarla mümkün olduğunca çok iletişim kurun ve yaşadığınız sorunları çevrenizle paylaşmaktan asla çekinmeyin. Türkiye Bursları ekibi olarak ülkemize alışma sürecinin çok hızlı geçeceğine ve kendinizi bir süre sonra bu ülkenin bir parçası hissedeceğinize inanıyoruz. Ülkemizde misafirimiz olarak yaşayacağınız tüm eğitim hayatınız boyunca başarılar dileriz. Türkiye'ye hoş geldiniz. Türkiye Bursları.